Allah! <laughs> Ses de çıkmıyor. <laughs> Allah! O polis, basıldık. Lan buradan sağa sola dönebileceğiz mi? Sağa diyor. Da. Da. Dönsek bir tür, dönmesek iki tür. Minibüse çarpmazsak. Çünkü o orada da kamyon var. Çocuğun dediğine göre oradan düz gidemeyeceğim. Yol kapalı. <clears throat> Şuradan ters yöne girseydim. Aa, şimdi de orada kamyonu bekleyeceğim. Çıkmasını. Diyorum ya, girsen girilmiyor. Çıksan çıkılmıyor. <clears throat> Allah'ım. Allah'ım neydi? Lan ters yön mü bura? 90'dan sağa dön diyor. Oo. Sen var ya sen, ah benim ah eden. Şu kamyonu geçebilirsek benden kralı yok. Kraldan kraldı benliğimle. Ula nerelere düştük? Ula bu geliyorsa ben de gelirim kardeşim. De işte buradan nereden çıkacağız? Amca kaldırıma ihtiyacım var. Sen de geldin koca bisikletle. Ben de sana soruyorum. Lan aynayı çarptım ha kamyona. Kamyona aynayı çarptık. <clears throat> Oradan sağa dönebileceğim mi ben? Ula nerelere düştük? Nerelere gidem senin elin. Hier of daar. Hier. Goedemorgen. Hoe kan ik hier?
Ik weet wat jij gaat vragen.
Ja.
Heb jij nou bijsturende achteras?
Ja.
Dan zou je hem kunnen halen. Hij heeft net Hamels, met dat model van mijn wagen ongeveer, hij heeft ook deze bocht gemaakt. Ja, je kan niet anders.
Ja, toch?
Ja, maar dat moet wel. Ja, ik heb ook een mooie met politie gehad.
Kijk, hij komt er ook aan.
Ik heb hem voor mij hier neergezet.
Ja?
Hij moest hem ook daar neerzetten. Hij maar heel ruim, ruim.